Evet arkadaşlar, bugün Teknofest yarışmasında dereceye giren, ilk üçe giren arkadaşlarımızı açıklayacağız. Tabii ki üçüncü olan arkadaşımızı açıklıyoruz. Heyecanlı mısınız? Evet. Üçüncüyü açıklıyorum. Üçüncü olan arkadaşımız Rojbilhan Çakar. Tebrikler Rojbilhan. Bravo. Evet, şimdi de ikinci alan arkadaşımıza geldik. İkinci arkadaşımız ise projesiyle birlikte geliyor. Ela Encü. Tebrikler Ela. Ela'nın projesi de çok güzel bir projeydi ama biraz daha ondan iyi yapan var. En iyisi aramızda. Heyecan dorukta görüyorum. Gözlerinizden öyle anlaşılıyor. Birinci olan arkadaşımız da Zehra Dayan. Tebrikler Zehra. En güzel proje senindi. Tebrik ediyoruz. Başarılarının devamını diliyoruz.
Ya elinizdeki telefonları bıraksanıza. Araba çarpmadan geçelim. Hadi görüşürüz. Görüşürüz. Bırakın elinizdeki telefonları, kime diyorum ben?
Bey kaldırsana ayağını.
Ya hanım, her gün temizlik mi olur be?
Alo. Nasılsınız hocam? Biz de iyiyiz Allah'a şükür. Gerçekten mi? Çok mutlu oldum şu an. Çok sağ olun. Hadi görüşürüz. Aynen şu an söyleyeceğim.
Ne olmuş?
Kızımız e, projede birinci olmuş.
Ya.
Evet.
Canım kızım benim. Kimin kızı?
Of ya, program ne var yine? Sen de bırak şu telefonu ya. Ne geldiyse zaten senin o telefonunuzdan başımıza geldi ya. Projem gitti. Ya bırak. Olmaz, seni nasıl söyleyeceğim görürsün. Ya of ya.
Bak bak oğlum çok güzel, ben onu yapacağım.
Ya var ya şimdi göreceksin. Of.
Hoş bulduk anne.
Tebrik ederim canım kızım.
Hoş geldin güzel kızım. Tebrik ederim.
Hoş bulduk baba.
Oğlum içeri girsene. Oğlum.
Sen de hoş geldin meymenetsiz.
Tebrik ederim kuzum. Allah seni daha iyilerine layık etsin inşallah.
Sağ ol anneanne. Of ya, of.
Canım kızım, evimin neşesi. Niye yemeğini yemiyorsun? Bir şey mi oldu yoksa?
Baba ya, hani okul birincisi olmuştum ya.
Evet.
Okul çıkışı Mert ve arkadaşları telefona bakmaktan yola bakmıyorlardı. Sonra onları tam araba çarpacakken ben de onları çekecektim ve projem yere düşerek komple bozuldu ya.
Üzülme kızım. Projenin yenisini hatta daha güzelini yaparız sen de.
Hayır ya.
Yaparız kızım, üzülme sen.
Benim canım kızım, sen böyle devam et. Daha güzel şeyler üretirsin.
Hayır.
Saat beşten beri gelmişim. Saat sekiz olmuş. Nerede bu çocuk?
Evet can valla artık ünlüyüz oğlum, videomuz keşfete düşmüş ya. Neyse yarın bir tane daha video çekeceğiz. Kesinlikle keşfet olacak bu sefer de ha. Ama hadi yarın görüşürüz. Sana bir tane video göstermiştim ya.
E şaka mısın sen ya?
Hani o beğenmemiş miydin onu ya?
Ya ne diyorsun ya? Senin yüzünden benim projem bozuldu. Senin şu yaptığın şeye bak ya.
Bir sessiz ol, sessiz ol, videomu çekeceğim.
Nasıl bir çağdan geldik? Allah sonumuzu hayır etsin.
Süper oldu ya. Hemen paylaşayım bunu. Ha, gidiyor. Ha gitti. Nene gel sen de bir video çekelim. Bizi çok beğenirler ha. Bu yaştan sonra takip de ederler seni. Ünlü de oluruz.
Ne yapıyorsun ya?
Tövbe bismillah. Ne diyor bu oğlan? Kim bizi takip ediyor? Ben evden çıkmadım ki.
Kızım bak şu kapıya. Kim gelmiş?
Bakayım babacığım. Aa, dedem gelmiş. Hoş geldin dede.
Biz buldun evladım.
Hoş geldin baba.
Hoş geldin baba.
Gel otur şöyle.
Bulduk hanım.
Yemek ne?
Evet arkadaşlar, yoğun istek üzerine ailemle akşam yemeği yiyorum. Annemin menüsünde suryaz varmış. Dede doğru mu?
Çekme.
Anneme, anneanneme istemeye gidince çikolata yerine suryaz götürmüşsün ya. Doğru mu bu?
Evet evladım.
Senin gibi torunlar ne anlasın bizim eski yöremizdeki şeyleri. Ben anneannene mem oldum, o da bana zindi. Öyle seviyordum ki Memo'nu görseydi kıskanırdı bizi.
Oo dede harika bir video çıktı ya. Gel senin Memuzin aşkını videoya alayım. Keşfete düşer hemen bu ya.
Sizin gibiler yüzünden kalmadı öyle şeyler. Bırak artık o mendebur şeyi de yemeğini ye.
Nene ben abdesthaneye bile gidemiyorum telefonsuz ya.
Evladım senin mektebin imtihanı yok mu sürekli o meret elinde?
Bu benim can suyum. Ben nasıl vazgeçerim bundan? Ben salak mıyım vazgeçeceğim bundan ya? Ben bir dünya para yatırdım buna.
Baba. Baba biliyor musun? Biliyor musun Mert'le arkadaşı Can var ya, tüm harçlarını bahise ve buna yatırıyor.
Ya.
Yani.
Ne? Yoksa sen kumara mı başladın? Bu musibet sana onu da mı öğretti?
Ben salak mıyım paramı bunlara vereceğim ya?
Ver şunu yeter.
Baba lütfen geri ver ya lütfen.
Biz kardeşini projeler yap diyoruz.
Yeni başladım.
Yapar.
Yeni başladım takipçilerim görecek baba.
Sen almışsın şunu eline sabaha kadar başındasın.
Baba lütfen baba.
Biraz çalış.
Evladım. Evladım daha toysun, tecrübesizsin. Bunlar sizin gibi gelecek parlak gençlere kurulmuş tuzaklardır. Kardeşine örnek alsana biraz. Bak bu, bugün senin yüzünden kırıldı projesi belki onu nerelere götürürdü.
Canım oğlum, ben siz kötü şeylere şahit olmayın diye seni ve kardeşinin gözlerini sizden hep korudum. Kulaklarınız kötülük duymasın diye sözümü yuttum da sustum. Ama bu yeni çağ size kötünün her kapısını rahatlıkla açmanızı sağlıyor. Yapma.
Şey sanırım haklısınız. Benim gözüme perde inmiş. Ben sosyal medya ailemi, değerli ailemi malzeme etmişim. Kusura bakmayın. Özür dilerim sizden.
Aferin oğlum. Böyle ol. Artık şu telefonu al. Öyle şeyler yapma. Tamam mı?
Tamam babam. Teşekkürler babam.